herkese merhabalar. Müganlı'da yaşanan bir konu maalesef yine kadın cinayetiyle sonuçlandı. Samsun'da kaybolan 42 gündür haber alınamayan iki çocuk annesi Arzu Aygün sevgilisi Muharrem tarafından öldürüldü. Dün canlı yayından sonra gözaltına alınan Muharrem polis karakolunda her şeyi itiraf etti. Önce öldürüp sonra çuvala koydum. Cesedi Samsun'da bir ormanda çuvalın içine koydum ve oradan uzaklaştım dedi. Polis ekiplerinin olay yerine gitmesiyle Arzu Aygün'ün cansız bedeninin çuval içinde çürümüş şekilde ulaşıldı. Canlı yayına bağlanan kızının sözleri herkesi gözyaşlarına boğdu. Kızı şu ifadeleri kullandı. Yine bir kadın cinayeti ama bu sefer benim annem dedi. Bunun üzerine Müge Anlı gözyaşlarını tutamadı. Evet arkadaşlar Allah rahmet eylesin. Ailesine başsağlığı diliyorum. Haberimiz burada sona erdi. Bu tarz videolarımızın devamı için kanalımıza abone olarak destek olabilirsiniz. Hoşçakalın.